Tam. Ama bu genel kurulda bu inancımı yitirdim. Şu kelimesi beni çok üzdü. Biz kesinlikle yüklenici firmanın sözleşmesini iptal etmemeliyiz gibi ve o minvalde bir konuşma yaptı. Kardeşim, burada yüklenici firmanın elemanı, kendisi vesaire kim var ise veya onlara laf taşıyacak, bilgi taşıyacak kimseler var ise siz bunu söylerseniz yüklenici firma görevini layıkıyla yapar mı? Yapmaz. Ben olsam ben de yapmam. Sen gerektiğinde sözleşmeyi feshederim kardeşim diyeceksin. Elindeki silahı kullanacaksın. Adam yapmıyor. Biraz önce yani konuşayım mı konuşmayayım mı çok tereddütte bulundum ama üzülerek söylüyorum bunu. Ben de sizler gibi bir genel kurul, yani bir üyeyim. Ya evim ne zaman bitecek? Biraz önce bir arkadaş burada şunu söyledi. Yani yönetim lehine konuşan bir arkadaşım. Ya zaten işte kiralar 1000 lira, 2000 lira. Bu yüklenici firmayı da çok da etkileyen bir para. Ne demek kardeşim ya? Ben orada oturuyorum ya. 40 bin, 50 bin liradan aşağı orada kiralık ev bulamazsın kardeşim. Yalan söylüyorsun ya. Yalan söylüyorsun ya. Utanıyorum bunu söylemekten ya. İnsan 1000 lira, 2000 lira gecekondu yok ya. Lütfen, lütfen Sayın Başkanım, lütfen Sayın Başkanım, ben sizi sonra dinleyeceğim. Ben dinlediklerimi yorumluyorum. Ben aptal olabilirim, enayi olabilirim. Ben böyle okudum, sizi dinledim. Artı Sayın Divan Başkanı. Divan Başkanları şu anda yönetimin yerine görev almış kişiler. Çok güzel yönetiyorsunuz ama üzülerek şunu da söyleyeceğim. Ben de üniversite mezunuyum. Mesleğimi söylemeyeyim, yanlış olmasın, saygısızlık olmasın size karşı. Siz dediniz ki konuşmalarda, arkadaş biz erken dava açtığımız için kaybettik dediniz. Siz söylediniz. Demek ki siz erken dava açtığınız için kaybettiğinize göre siz mesleğinizin erbabı değilsiniz arkadaş. Bu ben burada işte ya biz olumsuz bir şey olsun, yönetimi kötüleyelim, karalayalım, insanları galyana getirelim diye konuşmuyorum. Hepimiz evimizin bir an önce bitmesini istiyoruz. Bir önemli bir şey daha var.
Burada yanlış anladı ise yönetim kurulu başkanımız Özer Bey bunu düzeltsin. İstirham ediyorum kendisinden. Şöyle anladım ben. Arkadaş zaten çok katlı binalarda belli bir şeyden sonra doğalgaz oraya çıkmaz. Ya arkadaş, ben o bölgede oturuyorum. Ümitköy'de oturuyorum. 15 katlı binada oturuyorum. 15 kata kadar doğalgaz çıkıyor. Oturuyorum ya orada, görüyorum. Ya biraz önce öyle bir şey konuşuldu ki zaten 4 veya 5. kattan sonra böyle bir şeyler olamaz. Bakın arkadaşlar, şu anda hala kimin ne daire alacağı belli değil, benim de değil. Ama hepimiz aynı durumdayız. Fakat yarın kurallar çekilip de üst katlarda daire sahibi olanlar gerçekten bu doğalgaz meselesi yüzünden çok mağduriyet yaşayacaklar. Onlar bizim komşularımız olacak. Ben rahat ederken üst komşumun burada sıkıntı çekmesine benim gönlüm razı değil. Bunun teknik olarak çözümü ne ise, yani bu yönetim kalır. Yarın başka bir yönetim gelir ki canı gönülden istediğim artık o. Şimdiye kadar sonsuz saygım vardı. Bugün yok. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.